BüyülüMasallar Dünyası. Daha fazla macera için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Mıstık ve Noel karmaşası.
Bir zamanlar karlı bir dağın yamacındaki neşeli bir köyde herkes Noel'i dört gözle beklerdi. Fakat köyün hemen üzerindeki karanlık mağarada yaşayan biri Noel'den nefret ediyordu. Huysuz Mıstık. Köylüler Noel için hummalı bir şekilde çalışıyordu. Çocuklar neşe içinde kardan adam yapıyor, anneler mutfakta Noel kurabiyeleri pişiriyor, babalar ise büyük çam ağacını ışıklarla süslüyordu.
Bu yıl Noel Baba kesinlikle en çok bizim köyümüzü beğenecek. Kurabiyeler mis gibi kokuyor.
Ve ağaç bu yıl her zamankinden daha güzel görünüyor. Herkes mutlu olacak.
Ancak bu mutlu sahneler dağın tepesindeki mağarada yaşayan Mıstık'ın hiç hoşuna gitmiyordu.
Bu kahkahalar, bu ışıklar hepsi sinir bozucu. İnsanlar neden bu kadar mutlu? Kimse beni böyle hatırlamaz. Kimse bana hediyeler almaz.
Mıstık geçmişte yalnız kaldığı tüm Noel'leri hatırladı. Hiçbir zaman bir hediyesi olmamıştı. Çocukken hep uzaklara bakar, Noel neşesine özlem duyardı. Ama şimdi tüm bu mutluluğu yok etmek istiyordu.
Bu sene Noel'i tamamen mahvedeceğim. Çocuklar sabah uyandığında hediyelerini ve süslerini bulamayacaklar.
Ama köydeki iki kardeş Lily ve Max, Mıstık'ın karanlık planından şüphelenmişti. Onun son birkaç gündür köyü uzaktan izlediğini fark etmişlerdi. Max, sence Mıstık bu yıl Noel'i mahvetmeye mi çalışıyor dersin?
Evet, geçen yılda çam ağacının süslerini bozmuştu. Onu durdurmalıyız.
Hmm, o zaman bu gece nöbet tutalım. Noel'i kurtarmalıyız. Gece yarısı herkes uyurken Mıstık torbasını sırtına takıp köye indi. Çam ağacının tüm süslerini söktü. Hediyeleri torbasına doldurdu ve hatta Noel Baba için bırakılan kurabiyeleri bile yedi.
İşte bu. Artık sabah olduğunda bu köyde neşe kalmayacak.
Ama tam torbasını doldururken bir ses duydu. Hmm, dur hemen Mıstık. Noel'i mahvetmene izin vermeyeceğiz.
Seni yakaladık. Artık planların işe yaramayacak.
Beni neden rahat bırakmıyorsunuz? Noel'den nefret ediyorum. O kadar mutluluk bana göre değil.
Sen neden Noel'i sevmiyorsun? Noel sadece hediyeler ve süslemeler değil ki. Noel sevgi, paylaşım ve birlik demektir.
Kimse beni sevmiyor. Kimse benimle paylaşım yapmıyor. Bu yüzden Noel'den nefret ediyorum.
Lili kendi oyuncak bebeğini Mıstık'a uzattı. Al bunu Mıstık, bu senin. Çünkü Noel'de herkesin bir hediye alması gerekir. Mıstık, Lili'nin verdiği hediyeye şaşkınlıkla baktı. Küçükken aldığı bir hediyeyi hatırladı. O zaman ne kadar mutlu olduğunu düşündü.
Belki de, belki de Noel'i yanlış anlamışım. Kimse bana böyle bir şey yapmamıştı. Gel bizimle Mıstık. Noel'in sihrini sen de hissetmelisin.
Mıstık, Lili ve Max ile köy meydanına gitti. Köylüler Mıstık'ın hediyeleri geri getirdiğini görünce şaşırdı. Ama onu sıcakkanlılıkla karşıladı.
Mıstık, gel bizimle Noel'i kutla. Ho ho ho. Noel ruhunu hissetmiş olman ne güzel Mıstık. İşte gerçek Noel'in anlamı bu.
Ben, ben teşekkür ederim. Siz gerçekten iyi insanlarsınız. Bundan sonra Noel'i sizinle kutlayacağım.
Ve böylece Mıstık köyde Noel şarkılarına eşlik etti. Çocuklarla dans etti ve sıcak kurabiyelerin tadını çıkardı. Artık bir daha huysuz olmadı. Max, Noel mucizelere inanmak demekmiş, değil mi?
Kesinlikle Lili. Mutlu Noeller herkese.
Ve köydeki herkes bir kez daha Noel'in sihrini hissetti. Noel, sevginin ve paylaşmanın sihirli gücünü herkese hatırlatır. Ve Mıstık'ın hikayesi kimsenin değişim için çok geç olmadığını gösterir.